Bugün Lineage iki videosu çekeceğiz. Daha önceden ben Kore serverında oynamıştım. Yüksek level karakterlerim vardı. Şimdi yeni açılan serverda başlayacağız. Orphen'de. Karakter oluşturmadan önce Lineage ikinin son zamanlarda beklenenlerden farklı hamleler sergilediğinden bahsedeceğim biraz. Kendini geliştirme ve yenilik getirme açısından, yani bu anlamda atılım göstermeye başladılar. Ve öyle azımsanacak seviyede değil gerçekten. Oyuncularını tatmin edecek seviyede etkinlikler ve yenilikler diyebiliriz. Örnek verecek olursak hemen şimdi diğer bir yeniliğe bakalım. Yeni bir karakter getirdiler. Dwarf ırkında. Bu karakter hem çift el kılıç kullanıyor hem de bow kullanıyor. Hemen şöyle güzel bir tane hızlı bir şekilde oluşturalım. Pembiş pembiş olsun. Evet, sınıfımızı oluşturduk. Şimdi oyunumuza bir girelim. Tamam, şu an ana yerimize geldik, ana köyümüze. Herkes doğal olabileceği üzere aynı karakteri açmış. İlk görevimizi kabul edelim şöyle.
To hear the next tutorial, click the link located at the bottom of the window.
Bu konuşmaları kısabiliyor muyuz ya şuradan? Sistem voice kapatalım. Tamam. Tamam. Görevlerimiz kolay, öyle zor değil. Kılıcı tutuşu çok güzel ama ya. Güzel yapmışlar. Oyuna yeni server açıldı Orphen adında, en başta da gördüğünüz gibi. Bu yeni serverla birlikte bu sınıfı da yeni eklediler oyuna. Bu sınıf çift el kılıç ve ok kullanabiliyor. Farklı ve kulağa çok da hoş geldiğini söyleyemem açıkçası yani. Hem uzun kılıç kullanıp hem de ok kullanmak saçma geldi biraz. Sınıf genel olarak büyü atakları üzerine kurulu ve yıldız animasyonlarıyla skill atabiliyor. Göze hitap eden bir skill efekti olduğunu söylemeliyim bununla birlikte. Ne istiyorsun? üç tane dummy mi vuracağız? Biz ne yaptık lan öyle? Sağa sola ışınlanıyoruz. Güzel. Bunları bir şuraya alalım mı? Ortaya, alıştığımız yere. Tamam.
Sanırım auto hunting'imiz falan her şeyimiz var. Evet. Otomatik şekilde ilerliyoruz. Sesi de çok mu yüksek ne? Biraz kısalım. Tamam. Görevimiz bitti. Çok rahat, hızlı bir şekilde level kasabiliyorsunuz. Ona da birazdan değineceğim. Etkinlikler bitmedi. Birçok burada otomatik olarak kesmeye bırakacağız. Tekrar ışınlandık yanlışlıkla. Devam edelim buradan. Karakter çok iyi ya bu arada. Aşırı sarıyor şu an. Otomatik vurması, kendi kafasına göre kesmesi falan. Hoşuma gidiyor yani. Bunu bu yeni karakter ve yeni sunucuyla birlikte üç yeni etkinlik daha var aslında. Sunucuda yirmi dokuz Kasım ve yirmi yedi Aralık arasında seviye yarışı etkinliği yapıldı ama tabii ki buna yetişemediğimiz için bizim bir işimize yaramıyor. Bundan bahsetmeye gerek yok. İkinci etkinlik ise katılım ödülleri. Oyunda sadece otuz dakika geçirdiğinizde günlük olarak ödüller kazanıyorsunuz. Bu ise yirmi yedi Aralık otuz bir Ocak tarihleri arasında geçerli sadece. Bununla birlikte yirmi dokuz Kasım otuz bir Ocak tarihleri arasında da X-Buff etkinliği var. Bu tarihler arasında oynadığınızda çok yüksek oranda X P kazanıyorsunuz. Hızlı seviye atlıyorsunuz. Tamam. yirmi level oldum bile ya, hızlı bir şekilde. Bize sınavımızı değiştirmemizi istiyor. Şuradan değiştirelim. Change. Sıradaki göreve geçelim. Şimdi burayı otomatik keseceğiz. <laughs> Tamam. Oyundaki X buff'ından dolayı bir saatte seksen beş olup hızlı şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu oyun yokluğunda kesinlikle indirip P V P'sinde zaman geçirebilirsiniz. Zaten P v P değil sadece P V E'de de bolca etkinliklere katılabileceğiniz bir oyun durumuna geldi şu an yani. Yeni bir M M O R P G çıkana kadar zaman geçirmelik bir oyun olarak karşımıza geliyor. Değerlendirilebilir olarak görüyorum ben şahsen.
Biraz daha kısalım mı ya? Evet, biraz daha kısalım. Gelen diğer yeniliklerde ise yeni Time Rift, yeni Temple ve yeni haritalarla birlikte ciddi manada ben geri döndüm diyebilecek seviyeye geldi oyun. Bu oyunu bu kadar yeniliklerle bırakmayacak gibi duruyorlar. Güzel miktarda da reklam basılan oyuna bir şans verilebilir açıkçası. Sıradaki yere geçelim şöyle. yirmi yedi oldum bile ya. Bu arada şeyi de göstereyim. Yayı. Onu da ona da geçebiliyorum. Uzaktan uzaktan. Bunu bir kullanalım bakalım, atabiliyoruz mu? Daha bütün skill'lerimiz açılmamış. Ben yayı sevmiyorum ya. Çift kılıç iyidir. Aa, bu arada yay daha güçlüymüş. Daha güçlü vuruyor. Yayı mı kullansak, ne yapsak? Yayı kullanalım. Birazdan bitecek. Evet, görev şu an bitmiş olması lazım ama ölmüyor. Niye ölmüyor? Bug'a mı girdi o? Evet. Tamam. otuz üç level olduk bile.
Oyunda daha fazla gösterecek bir şey yok şu an için. Bu şekilde ilerliyor yani ekstra bir şey yok. Bu şekilde görevden göreve ışınlanıyorsunuz ve otomatiğe bırakıyorsunuz. Hızlı bir şekilde seviye kasıyorsunuz. Seviyeniz olduktan sonra ise tam anlamıyla P V P'lere katılabiliyorsunuz. Bu videoda bu kadar olsun. Az çok fikir edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu oyunsuzlukta kesinlikle şans verilebilir bence. Bu kadar yeniliğin devamı ardı arkası kesilmez diye düşünüyorum. Devamı gelir diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.